Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte House Tycoon oynuyoruz. Yani evimizi yapacağız. Bu arada gözlüğümü çekmek istemedim. Evimi soyan bir kız gör gördüm ama evimi soymayacaksın. Bu arada arabam nasıl? Honda Civic, bilmiyorum işte. Marka söyleyemem. Evet arkadaşlar, ben ev yaptım. Level level ev, evler. Burada havuz var falan. Bir sürü şey koydum yani, mutfağını yaptım falan, bayağı yaptım oyunu. Birinci ev level level ev var. Bu ev şu anda benim olduğum ev, ikinci level ama daha bitirmedim. Bu ev, burada havuz var. Tabi bunu sonra koyacağım. Arkadaşlar bu bölümde ev bitmeyebilir, bitebilir yani. Ona bilmem. Şurada özel ekipman yerim var. Bunları alalım. Şöyle alalım ekipmanlarımızı. Ekipmanlarımızı aldı. Bunlar. Evet arkadaşlar, bu arada filyasyon tabancası aldım. Nasıl? Güzel değil mi? Evet güzel. Bununla evimi dezenfekte ediyorum. Bakın. Dezenfektanı özel boyattım, pembe. Bu arada gözlüğümü çekmeyi seviyorum. Artık gözlüğümü çekmek aklıma geldi. Gözlüğümü çekiyorum artık. Evet arkadaşlar, en son üst katta kalmıştım. Bunu yapıyordum. Şu anda şuraya cam koyalım. Bayağı yaptım. Oturma odası bitti. Oturma odası Amerikan mutfak. Ama ben Türk mutfağı istiyorum. Amerikan mutfağında cheeseburger mi yiyeceğim ben? Hayır, hamburger yemeyeceğim ben. Ne burger yiyeceğim biliyor musun? Nam nam burger yiyeceğim. Hani ham. Ham diye yemeyeceğim ben. Nam nam diye yiyeceğim işte. Esprilerim çok iyidir. Bu arada Assassin's Creed gibi oldum yalnız. Çatılarda dolaşıyorum. Huhu, dun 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 dun. Arkadaşlar bakın, buraya sniper şey yaptırdım. Buradan ateş ediyorsun. Şaka yaptım arkadaşlar. <laughs> Evet, param ne kadar olmuş? on yedi bin param birikmiş. Evet, hemen güzel güzel şeyler alalım. Burada şu water fountain var. Evet, yeşil şey yaptık. Bu water fountain'da işte su şelalesi. Almayı hiç düşünmüyorum ama almazsan oyunu bitiremiyorsun. Doğallık. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz iş yapalım. Sonra yaparız. Üst kat bomboş.
Şuradan pencere almamız lazım. Keşke o pencereyi almasaydım. Dun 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 dun. Aa, dresser. Aa, aa, çekil. Aa. Evet, burası benim odam. Tek kişilik zaten yatak, anlamışsınızdır. Anlamışsınızdır umarım. Yanlış. Yanlış. Yan, yalnız diyeceğim. Yanlış diyorum. Benim arkadaşlar Türkçem biraz kötüleşmiş mi? Neyse arkadaşlar, boş verin. Hadi arabayı da dolaşalım. YouTube partiye davet ediyor seni diyor. Tabii ki de gideceğiz. Huu! Bir saniye kardeş, gel bir. Dezenfekte edeceğim. Evet, ben filyasyon ekibinden Doruk. Tanıştığımıza memnun oldum. Gameci filyasyon en iyi filyasyondur. Hadi televizyonun içine girelim. Giremiyoruz ki. Hadi o zaman şöminemizi yakalım. Huhu. Ve televizyona bakalım. Bu da bu da bu da bu da bu da bu da. Arkadaşlar, benim bu evden çıkmam lazım çünkü canım çok sıkıldı. Arkadaşlar, evime nasıl döneceğim? Arkadaşlar, evimden çok uzak bir yere geldim. Reset olarak. Arkadaşlar, böyle bir şey olunca bunu yapın. Evinizde bulamıyorsun. Gördünüz mü? Hemen evime ışınlandım. Bu arada arkadaşlar, oyunda çok gelişmiş teknolojili bir oyun yani. Böyle duruyorum ya iki saat. Böyle durunca boş boş. Kenarda bir yazı çıkıyor. Sen çok durdun, para kazanmak istiyorsan biraz hareket et falan diyor. Evet, tabii tuvalet, tuvalete gidip gelene kadar, tuvaletinizi yapana kadar olmuyor. Bakın şu anda duruyorum boş boş. Ve bekliyorum. Görüyor musunuz? Ekranı boş boş bekliyorum böyle. Evet, hem para da birikmeye devam ediyor. Birazdan birikmeyecek. E hadi sene birikme. Evet, bir yerde birikmemesi lazım. Şu anda boş boş duruyorum. Hiçbir tuşa basmıyorum. Klavyeden elimi çektim. Facecam olsa gösteririm, ben facecam koymayı hiç düşünmüyorum. <laughs> Evet. üç, iki, bir. Hadi. Hadi. Bakın gördüğünüz gibi you are either your income has been frozen. Monsters earning again diyor. Bunun böyle tuşa bastığınızda bu gidiyor ve para kaz para kazanmaya devam ediyorsunuz. Yani uzun süre boş boş durduğunuzda oyun sizin çıktığınızı anlıyor. Yani market, bazı tycoon'larda yapan vardır böyle. Super Hero tycoon'lar vardı. Onlarda yapanlar vardı. Markete gidiyorlar. Markete gidene kadar oyunu açık bırakıyorlar. Para biriktiriyor, birikiyor. Dropper'lar yapıyor.
Sen de işte güzel güzel yapıyorum. Bu arada arkadaşlar evimde iki tane tuvalet var. Shower. Hadi duş alalım. Evet, video çekmekten yoruldum. Biraz duş almam lazım. Tamam, yeter bu kadar duş. Çünkü videodayım hala. Elimizi de yıkayalım. Duş aldım ama elimi yıkamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar suları bağlattık. Oyunun grafikleri güzel yani, baya güzel. Yani ben sevdim. Bakın. Ocak da yanıyor. Bu arada arkadaşlar sakız çiğniyorum. Sakız çiğneme sesi geliyorsa kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, evi bitirmemiz için tamı tamına altmış bin lazım. Ne arkadaşlar, artık evimizden çıkalım, biraz arabamıza binelim. İlk tek arabam bu şu anda, en ucuz. Robux'um olsaydı size Koenigsegg bindirip gezdirecektim. Şuna bindirecektim size. Bak şuna. Görüyor musun? Buna bindirecektim, gezdirecektim size. Bir de like'ına binebilirdiniz ama binemediniz çünkü Robux'um yok. <laughs> Neyse. Hadi gidelim. Çok hızlı gidiyorum bakın. Bakın ne kadar hızlı gidiyorum, gördünüz mü? kırk üç ile gidiyorum lan. Ha, Juttu'ya geldim. Juttu. Juttu evinden çıkabilirsin, ben geldim. Juttu kapına giriyorum. Çarpmış, çarpma sesi güzeldi değil mi Juttu? Evet, takipçilerime de soruyorum, Juttu'ya da soruyorum. Güzelse like atın, güzel değilse like atmayın. Olsun, yine de like atın. Juttu ne haber kardeş? Juttu sana pizza almaya gidiyorum, bekle. Evimdeki pizzalardan getireceğim. Evet arkadaşlar, hemen pizza almaya gidiyorum. Av, av, av. Ne girdim yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, evim Juttu'ya çok yakın. Şimdi Juttu'ya pizza sürprizi yapacağım. Evet. Juttu'nun evine gideceğim. Param ne kadar? Birikmeye devam etsin. yirmi bin olmuş. Arkadaşlar Juttu'ya taco'yla mı gideyim? Taco'yla gitme. Taco salak yemeği. Evet arkadaşlar, pizzamızı aldık. Gidiyoruz. Nyam nyam. Hemen Juttu'ya da verelim bu pizzamızdan. Hemen gidiyoruz. Juttu'ya. Yalnız Juttu'ya verme yok yalnız. Ben, ben Juttu'ya verme yok. Ben sadece ona elimle yedireceğim.
Tamam, arabanın frenleri daha güzel artık. <laughs> Videonun dakikasına bakmam gerekiyor. Bekleyin. Evet, nasıl bakılıyordu? Evet, dokuz dakika olmuş. Daha bol zamanımız var. Hadi Juttu'ya pizza yedirmeye gidelim şimdi. Juttu dindon. Dindon Juttu. Evet, Juttu'nun evini gizli gizli soymam lazım. Aa, Juttu. Ha, Juttu gel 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 gel. Juttu bak bak sana pizza yedireyim gel. Juttu Juttu bak. Pizza ye bunu. Nam. Nam. Çaktırmadan ben yediririm, ağzına değdiriyor. Kendisi yiyor sanıyor. Aa bak, aa, Juttu Juttu. Juttu. Seninle anlaşabiliriz. Juttu. Juttu. Sen de intikamımı alacağım. Git başımdan Juttu. Sana pizza vermiştim. Aa bak gözünün önündeyim. Al Juttu. Juttu bak. Bak bak Juttu bana bak. Bana bak Juttu. Bana bak Juttu. Bak bak bana bak. Bana bak. Gördün mü? Gördün mü? Kıskan. Evet arkadaşlar, Juttu'yla küstük. Juttu çünkü bize kustu. Espri yapacak şey aklıma gelmedi. Aman o. Pardon be Ahmet. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, evimiz burası. Paramız kaç oldu, canımız sıkılmasın diye arabayla geziyorum. Arkadaşlar oyun cidden çok sıkıcı ilk başladığımızda yani. Ve Robux'suz oynamak çok zor ama ben Robux'suz oynuyorum. Çünkü ben e, proyum. Çaktırmayın da fakir demeye utan fakirim demeye utanıyorum. Roblox fakir demeyeyim diye utanıyorum. Evet, o sorun değil. Haha. Ben çünkü her zaman pro olmuşumdur. Robux'um olmasa bile on dört Robux'um var ama onunla hiçbir şey alınamıyor. Lan Juttu sen misin? Araba. Gel seni gezdireyim. Adam bindi arabaya. İnsene arabamdan lan, ben taksi değilim. Hadi evimin önünde Tokyo Drift yapalım. Ananna ni no to rota fi roshito ni no sta vidi pori rota ara vidi. Keşke senin evin olsaymış. Şimdi posta kutumu yaptır. Senin yüzünden Tokyo Drift yapasım geldi ve neyse tamam hadi ben yaptırırım. Bana para ver dedim. Posta kutumun paranı ödü. Paramı öne. Posta kutum dropper'ım benim. Baksana para artıyor, gördün mü? <laughs> Neyse arkadaşlar, şu anda Tokyo Drift yapıyoruz. Tamam, sıkıcı biliyorum Tokyo Drift yapmak. Hadi eve gidelim. Yam yam. Arabanın yanının içinde yemek yenilmez. Frene basarsam yanlışlıkla ağzım gözüm salam sosis salça bir şey bir şey de olur. Yani anladınız siz arkadaşlar. E, ben anladınız yani. E, e. Anladınız değil mi? Anlamışsınızdır umarım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi iki yüz I Q'luk soygun. Aa, adamın evinin kapısı açıkmış. Evet arkadaşlar, burası adamın özel odası bakın. Burada adamın kitaplarını çalacağım şimdi. Bu arada şaka yapıyorum arkadaşlar, oyunda soygun yok. Huu! Baksana ben hayal etmişim. Olamaz, hayaletim. Ruhuma bir şeye girmiş. Neyse boş ver. Evet arkadaşlar, adamın meyvelerini yiyelim. Nom nom nom. Yalnız bu meyve bu kadar uzağa koyulmaz ya be kardeş. Bak buraya gereksiz şey niye yaptırdın? Ne, ne gerek var lan buna? Bu yani elim nasıl uzansın benim oraya? Roblox dedim. Şuraya kadar gelir en fazla. Şuraya kadar. Bak pizzanın geldiği yere kadar. Pizza buraya kadar geliyor benim elimde. Bu gereksiz şeyi niye yaptırdın? Şunu itemiyorum lan. Balyoz yok mu? Kıracağım ben burayı. Ne haber kardeş? <laughs> Ne haber kardeş? Evet arkadaşlar, soygunda yakalandık. Dur, selamun aleyküm yazacağım. Sağ. Evet arkadaşlar, videolarımda çok chat kullanmıyorum çünkü videolarıma küfür çıkmasını istemiyorum. Chatte küfür edenler oluyor bazen yani. Ara sıra. O yüzden sıkıntı oluyor. O yüzden gidelim. Sadece selamun aleyküm dedim ve kaçtım. Arkadaşlar bakın, eve dönme taktiği. Bu ses çıktı mı eve dönüyorsunuz arkadaşlar. Bu ben teleport yöntemi. Tabi evinizin önünde yapımcı checkpoint koyması gerekiyor. Koymazsa checkpoint'i çekemiyorsunuz. Çekemezseniz işte çekemiyorsunuz. Çekemiyorsunuz işte checkpoint'i. Bu arada arkadaşlar araba spamlamayı göstereyim. Parking spot var. Buna bakarız. elli bir bin param birikmiş. Evet arkadaşlar, daha harcamayacağım. Buraya geliyorsunuz. Buradan tamam mı? Bunu tıklıyorsunuz. Hayır, buna tıklamıyorsunuz. Ee, bunlar arkadaşlar, bunlar Robux'lu. Buna tıklıyorsunuz. Araba çark. Buna tıklıyorsunuz. Sonra sizde olan arabayı alıyorsunuz ve parking spot bir yazıyor. Sizde kaç tane parking spot varsa. Mesela ben de birinciye spawnlamak istiyorum. Birinciye gece araba. Niye gelmedin? Niye gelmedin? Hah, geldi. Evet arkadaşlar, böyle elli bir bin param birikmiş. Zengin oldum. Hı? Hı? Ha, yanlışlıkla parayı aldım. Evet arkadaşlar, water function. Evet arkadaşlar, böyle saçma bir şey koyduk. Bence de çok saçma.
Saçma olduğuna göre arkadaşlar videoma dislike atıp şaka yapıyorum. Atmayın sakın. <laughs> Arkadaşlar burayı yapmayı unuttum. Hop hop. Arkadaşlar o gereksiz şeyi koydum ya, canım çok sıkıldı şu an. Bura nere be kardeş? Bura nere? Burası benim odam. Hmm. Oo bak adam buraya dekal koymuş. Oo adama bak. Adam buraya yorgan koymuş. Yalnız bunun burada durması gerekiyordu. Bu kaplamanın buraya da pembe ya da bir şey koyacaksın. Bu ne lan? Oğlum bu sert bir kumaş. Sert oluyor bu. Ben biliyorum bunu. Mirror koyalım. Mirror, evet, mirror'ı koyalım. Bu kadar da gerçekçi değil. Aynada bir kendimi göremiyorum. Ama emin olun iki bin otuzda Roblox artık video oyunu değil, gerçek hayat oyunu olacak. P U B G de bilim kurgu oyunu olacak. <laughs> Evet arkadaşlar. Burada da Hamza'nın kanalı var. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bu yabancı, sakın abone olmayın. Not, a, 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 yabancı söyleyemeyelim bunu, yoksa adam <laughs> Neyse arkadaşlar. Böyle yani Hamza var burada. Hamza adamın kanalı. Ya böyle bir isim nereden geldi aklına senin Hamza? Hamza bu arada adam Türk değil. Öylesine Hamza diyorum adama. Adamın kanalının ismi Hamzi. Yani yok Hamsi. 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 Böyle sonuna yumuşak G ya da Y koymuş gibi. Evet arkadaşlar, birazdan havuz gelecek. Orada parti yapacak ve çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, videomuzun dakikasına bakalım. Arkadaşlar videomuz on altı dakika olmuş. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde bir sonraki bölümümüzde bu, bu eve devam edeceğiz ve üçüncü seviye eve geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar bu gereksiz şeyi al, bu gereksiz şeyleri almak zorundasınız, yoksa almazsanız oyun evi bitiremiyorsunuz ve oyunu bitiremiyorsunuz doğal olarak. Yani yoksa yani buraya başlangıçta level up tuşu olsaydı otuz bin biriktirirdim. Hemen üçüncü level baştan bir daha biriktirirdim. üçüncü level, üçüncü level, üçüncü level giderdim, oyunu bitirirdim. Öyle yok işte. Öyle bir dalyan sosisli yok. O yüzden videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar mikrofonun dibinde alkışlamayı deneyeceğim. Arkadaşlar sese videodan sonra bakacağım. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.